Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu savaşta orduyu ben kurmuyorum, siz kuruyorsunuz arkadaşlar. Attığınız her beğeniye bir Osmanlı askeri ekliyorum. Abone olan herkese samuray ekliyorum. Zaten 31 tane abonem vardı. Burada 31 tane samuray var. 1 milyon zombiye karşı arkadaşlar beni bu savaşta yalnız bırakmayın. Bana destek olun. Arkadaşlar yoruma da ne yazarsanız sizin eklediğiniz, istediğiniz herhangi bir karakteri ekliyorum. 1 milyon zombiye karşı birlikte burada savaşıyoruz. Hazırsanız savaşı başlattım. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde bakacağız şimdi. Yorum veya beğeni gelirse ona göre 1 milyon zombiye karşı, bak gösteriyorum size. 1 milyon zombiye karşı bu savaşı ben değil, siz bu savaşta kuruyorsunuz. İstediğiniz askeri, istediğiniz her şeyi tekrardan da söylüyorum. Bir beğeniyi Osmanlı askeri, bir beğeninin karşısında bir Osmanlı askeri ekliyorum. Bu savaşta benim yanımda ol ve şu lanet olası zombileri piyasadan kaldıralım. Yorumlarında da istediğiniz karakteri, herhangi bir istediğiniz karakteri ekliyorum. Bir sonraki savaşta gözükmek üzere. Bakalım bir sonraki savaşta benim yanımda zombilere karşı kimler savaşacak.